Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayım. Birçok kişi yazmış bu arabaya neden video çekmediniz diye. İşte o video karşınızda. Hem video çekeceğiz hem de arabanın işleri var. Telefonlarınızı sessiz alın. Şimdi arabamız burada. Arabamızda yapacağımız birkaç tane işlem var. Bu arabada orijinalliği kesinlikle bozmayacağız. Bozmuş ya da bozacak olsaydım orijinalliği bozulmuş bir araba alırdım. O yüzden kusursuz bir araba aldım. Ama arabanın ufak tefek şefkat dokunuşuna ihtiyacı var. O da bizim işimiz. Şu an CVS'deyiz. Bugün bu arabanın işleri burada bitecek. Şimdi ne işleri var ben sizlere göstereyim. Normalde üstünde gördüğünüz her şey fabrikanın koyduğu ama 2001 model. Normalde 2001'lerde bazen soldan depo olabiliyor. Daha doğrusu genellikle soldan depo oluyor da bazen normal sağdan depo da olabiliyor. Bu onlardan biri. Bu benim suçum değil. Adamlar böyle yapmış. Şimdi bu arabada plastik aksamlarda ve ön arka tampon, onlar da plastiğe giriyor. Aynalarda falan artık güneş solmaları var. Böyle zamanın eskitmeleri var. Orijinal. Şimdi önce plastik aksamları sökeceğiz komple. Söktükten sonra bu arabada iki tane küçük nazarlık var. Daha öncesinde olmuş. Ufak böyle temasla düzeltip rötuş boyasıyla kapatmışlar. Şimdi ben size onları göstereyim. Normalde arabada boya yok ama ben bu iki parçaya ufak böyle şöyle avucumun yarısı kadar boya atacağım. Gel böyle, oradan ne kadar görünür bilmiyorum ama tam dördün altında bir yeri böyle ufaktan daha öncesinden bir herhalde ya tıklamışlar ya bir yere vurmuş, ezmişler. Orayı çekip rötuş yapmışlar. Bir de tam şu köşede stopun üstünde ufacık bir yer var. Videodan yine belli midir bilmiyorum ama minicik yani iki parmak kalınlığında yok yani şurada. Bir de burada küçük bir onarıma gideceğiz. Lokal. Şuradan şöyle keseriz. Hiç yoktan nazarlığı çıkmış olur. Birisi olsa derim ki bir ya da iki parça küçük lokal boyası var. Harici olarak ben bu arabayı görmeden aldım. Bu arabaya parasını verdim. Çekiciyle yüklendi, geldi. Telefonda bitirdim işi. Alo dedim, alo dedi. Kaç para bu para? Dedim telefondan kamerayı aç, görüntüyü açtı. Dedim arabanın etrafını dolaş. Dolaş kordonlar dedim, yavaş yavaş git. Yavaş yavaş gitti. Komple gezdirdim. Kapı içi, bagaj içi, motor içi, sağ ve sol köşelerine baktırdım. Araba temiz dedim, çekiciye yükle arabayı gelsin. Adam da şaşırdı. Böyle araba mı alınır dedi. Dedim ben böyle alıyorum. Etrafımda birçok arkadaşım da vardı. Onlar ikinde biraz böyle ezik çizik, rötuş falan çok gördüm. Ama bunda çok şükür bir iki tane ufak nokta haricinde bir şey görmedim. Arabanın çizgileri çok güzel kordonlarında. Yani mesela bu kapıyı açarsın. Bu kapıyı açtığında bir yere vurursun, bir kaldırma maldırma vurursun. Öyle bir şey yok. Zaten kapı sesine bak. Bak.
Bir daha bir yakından alalım.
Diğerini yapayım. Hiç gerek yok. Yani hepsi öyle yani. Hiç sıkıntı yok. Ha? Kaputu tırnağımla kapatıyorum.
Kapat.
Böyle tırnağımla tık yapıyorum.
Kapat.
Ha sen benim tırnağıma inanmıyor musun?
Ben sana inanıyorum.
Ama o kapı tırnakla kapanmazsa ben sana sorurum. Ben sana söyleyeyim bak. Açtık. Doğru mu? Bırakıyoruz. Doğru mu? Bak. Tırnağımı yeni kestim ama bak senin için. Anladın mı usta? Ha, tırnağım yok ya. Kestim o yüzden. Mesela şu kapıya bakalım.
Ya.
Bombastik.
Bak aradığım ses bu. Bu. Demek ki bu kapıdan hiç kimse binmemiş.
İnsanlar kapatma sesi diyor değil mi abi?
Evet o ses.
Ama açma sesi abi. Açar mısın bir daha? Açma sesini duyar mısın? Bak her kapıda yok bak.
Bak. Vallahi hoşuma gitti. <laughs> Sen çekime devam et, ben burada 1-2 saat açık kapatayım. Arabanın içine bak. Gelsene. Allah'ını seversen. Yani paspasları olmadığını düşün. Daha sıfır. Yeter. Tamam, nazar değer. Şu çıtada bir çizik var. Şu çıtayı bir değiştiririz en son. Başka da bir şeyimiz yok. Şimdi biz arabayı söküme başlayacağız. Hiç yoktan dedik ki plastik aksamları komple dışarı alalım. Pasta, cila, temizlik, seramik, doğru mu? Bunları yaptığımız zaman hem plastik aksamları bantlamayız hem makine kaçmaz. Zaten kaçmaz da ustamızdan dolayı. Ya reis gel ya, şöyle gel ya. Makineye ne diyorsun?
Makine güzel abi.
Teşekkür ederim. <laughs> Emre arabacı ama Emre Tofaş'ın genine kadar biliyor, noktasına kadar biliyor.
Bizim için farklı diyelim abi.
Yani biz bir tamponlara bir plastik boya atacağız. Önce bir plastik boya. Yani ikimiz de istemiyoruz açıkçası.
Deneyeceğiz.
Ama birebir orijinali yok. Tamam, birebir orijinali yok. Birebir orijinal olmadığı için üsttekiler orijinal. Biz de bu dişlerden dolayı S'ler şeyler <laughs> biraz değişti, idare edin. <laughs> Ama oturacak mı şöyle söyledi.
Biraz S'leri fazla konuşuyorum.
Evet. <laughs> Orijinal olmadığı için biz üstündekilerini birazcık <laughs> öyle şey yapacağız. <laughs> Oğlum konuşamıyorum. Dışarı normal mi geliyor? <laughs> Dışarıda sıkıntı yok mu? O zaman ben yardırayım baba.
Yok yok.
Ben dışarıda sanıyorum aynen. Üstündekilerine bir kat böyle bir plastik rengi var. Siyah böyle. <laughs> Siyah mı? Siyah mı? Var değil mi? Bir sıkıntı var. <laughs> Şimdi ben de öyle hissediyorum. Neyse, üstündekilerine bir kat plastik siyah astar. <laughs> Siyah astar atacağız. Siyah astar diyorum ya. <laughs> Siyah boya boya bütün plastik aksamlara. Emre de pasta, cila, seramik, meramik işte ne var ne yoksa yapacak. Ondan sonra Allah izin verirse bebek gibi belki bir cihaz dizersek dizeriz. Onun haricinde ellemeyeceğim arabaya. Oğlum ha, bakarız.
6985.
Var bende evde. 4 tane çeyizlik. TSS de var. Damla bas da var. 2 tane 302.
Cam altı.
Of. Ama işte arabayı kesiyorsun o zaman.
Cengiz. Ha, o zaman yok.
Yok. İşte o.
Kapı içine ne koyabiliriz?
85 koyarız abi.
İki tane koyunca bir şey olmuyordu galiba ya.
Yo 4 tane de koysan kesmezsin. Pantolonu az yukarıda yaparsan.
2 taneyle bir şey olmuyorsa 2 tane koyayım yeter ya.
Bence de ben 2 tane.
Kesme taraftar değilim ya. Şimdi gel böyle herkes bilmez de ya Tofaş binicisi bilir ama yani yeni Tofaş binicileri bilmez. Şimdi burada plastik şey var, cam altı.
Orijinal bir fabrika döşemesi. Bunu söktüğün zaman altında sac var. Kolonu direkt koyamıyorsun çünkü saca oturuyor mıknatıs. O yüzden orayı kesmen <laughs> lazım. Oğlum burası. Neyse o yüzden. <laughs> Bunu da sıfır alalım kanki ya. Mako orijin değil mi? O zaman bunu da boyayalım.
Sökül boyanacak işte. Ben çerçevesini de kes söktüm.
Ha. Tamam, çok güzel. Öpüyorum sizi. Başlıyoruz videoya.
Sizin isim neydi?
Emre ben.
Şöyle dön de şuradan çek.
Şöyle, şöyle mi?
CVS Emre olduğu belli olsun.
Evet.
Normal Emre değil, CVS Emre.
Şöyle yakamıza mı takıyor?
Allah yardım etsin. 2-3 saat uğraşacağız değil mi?
Fazla.
Tamam. Aylarca kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şunu sök.
Bu ne? LPG mi?
Hangisi?
Bu. Ne?
Oksijen tank. Arabanın içinde havasız kalınca bu düğmesine basıyorsun. Arabanın içinde hava ver.
Yemin et.
Şurada geç otur.
<laughs> Merak ediyorum, ben de bakıyorum ya. Öğrenmeye çalışıyorum.
Ne yapacağım oğlum? Sen LPG tankını öğrensen ne olacak? Yani ne değişecek hayatında?
Gerçekten bu ne? LPG mi gerçekten?
Evet, LPG o.
Yemin iç.
Vallahi. Oradan oksijen alıyor.
Ha, anladım.
Anladın mı? Gel şimdi bir şey soracağım. Bilenler yoruma yazsın gel. Şimdi bunu, şu kapının kolonu bu. Biz bunu söktük. Şunun ne olduğunu bilen yoruma yazsın. Bu ne işe yarıyor? Bunu kolonun arkasına koyuyorsun. Oradan net görünüyor mu? Bak şöyle. Şimdi 10 saniye veriyorum. 10 saniye içinde düşünün. Bulamazsanız ben tahmin ettiğimi söyleyeceğim. Herkes tahmin ettiğini yazsın. Ama herkes içinden tahmin ettiğini yazsın. Yani ben söyledim diye yalandan yazmayın, tamam mı? Bak.
Bu ne? Ben düşüneceğim. 10 saniye geçti. Bence bu tofaş ya araba. Bunu böyle koyuyorsun. Kapının içine sokuyorsun. Belki içeriden su gelirse kolona gelmesin diye bir koruma amaçlı yapılabilir. Bu benim kendi düşüncem. Siz de düşüncenizi yorumlara bir yazın bakayım. Başka ne olabilir abi?
Başka senin dediğin dışında benim aklıma bir şey gelmiyor. Ben şey demiştim. Hani izolasyon için dedim ama değil.
Tofaş ve izolasyon.
Yani. <laughs> Değil, değil.
Ha? <laughs> Anladım abi. Tamam abi. Sağ ol. İzolasyon. Doğru söylüyorsun. <laughs> Ne izolasyon?
Aslında bir nevi izolasyon.
Bak o da tamam. Yine tamam.
Yine bağladık da.
Yine bağladık bir yere.
Evet. İzolasyon. Valla kapıları, döşemeleri pıt pıt gelecek şimdi.
Bu iki video olacak değil mi?
Of. Ha?
İki video olacak. Bir öncesi.
Bugün bir video atarsın bugün.
Tamam.
Hemen git yap.
İkincisi.
İkincisi de toplanırken ikinciyi çekeriz. Doğru mu Emo?
Üçte tanıtım mı?
Ha, üçte de tanıtırız arabayı. Bitirdik hesabı. Cam gibi dışarıda böyle. Güneşin altında bu araba kızarıyor ya.
Çiçek paket.
Aha. Bak. Şş, gel gel.
Tozlu musun?
Burada ne var? Bak, bu da ne biliyor musun? Annenin evdeki perdeleri değil oğlum bunlar. Anladın mı? Döşemeci koymamış bunları. Anladın mı?
Mustafa Amca.
Usta. Güneşlik toz almasın diye. Ha, buradan orijinallik belirtisini çözüyorsun biliyor musun yeğenim? Mesela mevzu tamamen şu. Bak.
Olay bu mu?
Tabii. Bulmuşuz ya orijinal arabayı. Daha boku yedim ya. <laughs> 50 takla atarım şimdi.
Sallan bak.
Hocam.
Hı.
Kaçıncı Tofaş'ın?
Sallayacak şekilde anladın mı? Hatta böyle detaylı bir şekilde.
Ya.
Bu araba patladı.
9990, 9997.
Bu araba paslanmaz çünkü daha galvanizleri bile çillenmemiş. Bak farkında mısın?
Birkaç tane arada al sat yaptıklarım olursa 10. falan.
Galvanizler çok kötü.
Tam anlamıyla Tofaşçı değilim ama ilk arabam Tofaş. Öyle diyebiliriz ya. Hani birebir Tofaşçı değilim. Ben Honda'cıyım.
Mecburiyetten tofaş.
Honda'dan gelmeyeyim. Yo yo, ağır, ağır
Mecburiyetten tofaş.
Abi gülsene.
Honda'cıyım.
Biliyoruz.
Gülsene abi.
Ha?
Gülsene. <laughs> Çok iyi.
Ha, dişlerin dikkat et de gözünü almasın abi.
Aynen.
<laughs>
Güneş gibi parlıyor.
İnci. Bak dişlerim benim geleceğimden parlak. Emo bu içini yıkayacak mıyız?
Evet.
Kesinlikle.
Valla.
Ama kimyasalla.
Yok bir şey olmaz abi.
Bir söyleyeyim mi reis? Daha galvanizlerde çillenme yok ya bak. Şu galvanizler var ya. Sarı galvaniz bak.
Hı.
Görüyor musun? Bak.
Ya o zaman sen bu arabayı sevdin.
Sevilmez mi ya?
Sevilmez.
Adam bana diyor ki bak araba çok güzel diyor Urfa'daki. Tamam abi dedim, aldım arabayı. Vallahi diyor çok güzel. Bu dükkan da böyle yatıyor diyor, 3-4 senedir burada diyor. Satalım dedik ya diyor. Hata mı ettik diyor. Ben de diyor Eyüp Belediye Başkan Yardımcısıymış. Aldım bunu garaja koyacağım. Hasta almış zamanında.
Aynen.
Demişler al bunu kalsın dükkanda.
Demiş bir kilo altın alacağına bir tane Şahin al.
30 liraya mı almış? 25 liraya mı ne almış abi?
Yani bir kilo altın alacağına bunu al demişler.
Öyle söylüyor. Ha.
Peki şu an bir kilo altın.
Bir kilo altın 980 bin TL.
Bu da işte şey.
O dönemin 250 gramı işte. O zaman 250 gram altın ne kadardı?
Ay, yo yo, araba daha kıymetliydi o zaman.
Tabii araba daha kıymetliydi. Aynen öyle.
Hı.
İnsan ev satıp araba alıyormuş.
Önceden evet.
Yani biz şöyle söyleyeyim sana. Amcam da 95 mavileri vardı bunun. Mavi gibi bir rengi var Şahin.
Evet.
Verdiler, üstüne para aldılar, ev aldılar.
Süper işte.
3+1. O zaman.
Şimdi şöyle bir şeyimiz var.
Araba almak zor.
Anladın mı?
1990 yılında burada Bakkal Zeki vardı. 90 yılında sıfır düz kartal çıktı o zaman. Selex'ler 90 yılında.
90? Hı hı.
1990 yılında bu kasalar çıktı yani. Düz kasalar çıktı o kamburlardan sonra kartal.
Tamam. Evet.
Babam Zeki'ye dedi ki oğlum bak dedi. Bu arabayı alacaksın ya. Gel dedi buradan sana iki tane daire alalım bu paraya.
Ne diyorsun ya?
Bak vallahi de billahi de. Ama buralar ne? Biraz daha taşraydı. Mahmut Bey 90'larda bugün bakma daire 15 milyon da o zaman düşünsene bir kartal parasını
Hiçbir şey yoktu abi. Kartal yine para veriyor. <laughs> Kartal tedaviden kalktı.
yani aynen kartal diye bir üretim yok artık.
<laughs> Yok ha.
Bırak dünyanın hiçbir yerinde yok. Hani Türkiye'de değil dünyanın hiçbir yerinde kartal.
Evet. Kartal mı? Emin misin? Öyle söyleme.
Üretimi yok.
Var abi şu an.
Hayır o Etiyopya'daki bunları ürettiler. O da bitti.
Hı. O da mı yok artık?
O da bitti.
Yok, o da yok.
O da bitti.
O da batmış.
Hangarda batmış adam. Şöyle söyleyeyim.
Bak.
Dönemde 90 yılında iki tane daire parasını adam kartal satın aldı.
Evet. Adammış o ya.
90 yılına gitme. 2004 yılında bizim komşu dairesini sattı. Ford Cornet aldı.
Buyur işte.
2004 model. O zaman Cornet'ler yeni çıktıydı ya.
O tam komşuymuş ya.
Daireyi sattı, 2004 model Cornet.
<laughs>
Hala ona biniyor.
Kornet şu anda 200 bin lira. Daire 700 bin TL.
<laughs> Hala ona biniyor.
Abi şu Kartal'ın en ilk çıkan kamburu, çok kambur muydu?
83 kambur.
Heh. Onun bir arası vardı bu.
87, 85.
Heh. Tamam ha. O hangisi?
85 işte kamburun bir üstü.
Ha.
Daha düz hat geliyor.
Kambur, ben kambura bindim.
Çok çirkin bir araba ya. Ben sevmem.
Yok, çok bindim kambura 4 viteste.
131'in aynısının kamburu.
Heh. 131'in aynısı kambur. Kamburu hiç görmeyen vardır ya şu an.
Kamburda krom tampon var. Badem far var. Arkası da tabii krom tampon. Tampon var.
Hiç gördün mü düzgün bir kambur abi şu an?
Bir tane bir kardeşimiz de vardı. Hatırlamıyorum ismini. Sayfada takip ediyorduk birbirimizi. Onu gördüm. Başka da görmedim hiç.
Ama sevilir mi?
Ya bu son yıllarda gördüm.
Ya ben kamburu almam ya.
Ben
Almam, kapıya da koymam ya. Çok
sevilir mi?
Onun bir üst kasası da yani
kambur abi ya. Böyle duruyor araba baksana.
<laughs> Vallahi götü böyle bir top cins bir kartaldı ya.
Onun bir üst kasası da plastik tampona geçti işte. O 87 doğanlar var ya.
He.
85, 86, 87 doğanlar var.
Tamam doğru.
Plastik tampona geçtiler.
Ama hayır, ama şeyi de değiştirdiler. Beli de düzelttiler.
Tabii arka düzelttiler.
Tamam, beli düzelttiler.
Daha kesin, daha hatı daha güzel yaptı.
Hı hı. Ya çok çirkindi ya. Ya oğlum ama bir şey söyleyeyim mi yani? Sen o zaman bak portakalda vitamin bırak, babanın aklında öyle bir düşünce bile yoktu.
Bu arada kamburcular da alınmasın. Tabii ki de herkese göre farklı, göreceli.
Abi kamburcu varsa alınsın. Kambur mu kaldı abi?
Alınsın.
<laughs> Kambur yok.
Var var. Var var, piyasada var.
Ha, varsa selam olsun onlara.
Var var.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim. Hatırladığımı söylüyorum. Her tarafta vardı ya.
Evet.
Her tarafta kambur var.
Ticari arabaydı işte.
Abi dolu dolu.
Günümüzün Doblosu.
Ya ben
Peşine.
Günümüzün Korneti.
bu dediğim 93'lerden falan bahsediyorum. Tabii ben 85'liyim.
93 yılında
8-9 yaşında aklım kesiyor. Okula gidiyoruz ya abi.
piyasada evet vardı.
Ha, bir amcam satıyordu lan. 4-5 tane dükkanın önünde dolu kambur.
93-94'e kadar vardı.
Ya.
Amca da Tofaş satıyor diyorsun.
Tam biz yani ne başka arabasından bir bak Tofaş satıyorduk. Renault 21 Manager, Optima, Concorde.
O reis.
Onlar lükstü o zaman değil mi?
Flash bildin mi abi?
Flash'ta köye gittik.
O 1.7 of dereceleri zaten.
Amcam 200'le gidiyordu. 1.7. 1.7 Flash S.
Evet.
Ama ben en çok Rainbow'ları seviyordum. Flash S'ten daha şey, Rainbow daha hoşuma gidiyordu. Uzun farlıydı onlar da yine. Kırmızı, koyu, çift farlı.
Çift farlıydı değil mi onlar?
Çok iyiydi ya. Ve efsane yürüyordu.
Amcam ya almıştı bir Rainbow'u. Bize bir hava atıyordu var, akılları zarar.
Efsane yürüyordu.
Amcamda Tempra vardı. SXAK klimalı. Bak Tempra'larda neler vardı bak.
Dijital.
Bunu arabacısını bak Tempra düz, Tempra S, Tempra SX, Tempra SXA, Tempra SXAK, Tempra 2.0, Tempra 1.6, Tempra düz, Tempra S, Tempra Station Wagon, Tempra Sport tek kapı.
AK AK IE SS. Evet.
Usta hepsi bagajı yazıyor değil mi onların?
Tabii hepsi yazıyor.
Tabii arka bakın.
Bunları aklında tutman önemli oğlum.
Uzun uzun yazıyor.
Düz Tempra ile Tempra S'de elektronik kadran yoktu sadece.
Ticarilere yapmışlardı.
Onlar normal kadrandı ama SX'ler, SXA ve AK'lerde elektronik kadran vardı.
Dağılıyor.
Mesela çok büyük yalanlar atılırdı bir rivayete göre. 200'ü geçince tabut çıkıyor falan filan.
<laughs> Tabii ekranda falan.
Tamam mı göstergede? Aha. Mesela benim amcamın bir meşhur yalanı var. Amca özür dilerim senden.
Oo.
<laughs> Anlatacağım bak şimdi.
İfşa ediyoruz.
Amcam köye gidiyormuş, tamam mı? Bu geçiyor 120-130'u. O sıra ekranda bir ışık yapmış. Demiş ki az daha basayım. 150-140'a çıkmış. Sonra bir baktım diyor bir kalabalık var ekranda. <laughs> Tamam mı? Bak şimdi. <laughs> Sonra diyor 180-190'a çıktım, kalabalık yürümeye başladı. 200'ü gördüm diyor. Bir baktım diyor kalabalık tabutu sırtladı. <laughs> Tamam mı? Dedim az daha suratlandım diyor, ekranda yazdı dur sırrı.
Dur sırrı.
Dur sırrı dedi, o zaman dursun diyor amcam.
Peki o sırrı çözebilmiş mi?
<laughs> Ay yok.
O sırrı çözememiş mi?
Yok abi bize anlattı bana. Dur sırrı dedim diyor. <laughs> Ondan sonra daha da gaz basmamış. <laughs> Abi biz de böyle bakıyoruz.
Çok iyi. Harbiden böyle bir rivayet vardı.
Ama dur dur. Abi bak şurayı bölme. Biz de çocuğuz, öyle heyecanlı seviyoruz ya arabayı. Böyle yapıyorum. Amca gidelim 200'e basak. O tabutu görek. <laughs> Diyorum ben sürsem dur Ünal yazar mı? Yazar lan diyor. Manyak mısın oğlum, her şeyi söylüyor. Akıllı araba diyor. Camlar otomatik, önler arkalar çevirme. <laughs>
Çevirme.
Ya.
Vay be.
Hemen abi şimdi yolda Tempra görsen yüzüne bakmazsın. Eskinin makam arabası. Valiler, kaymakamlar biniyordu.
Aynen öyle.
Tabii canım, Kartal resmi hizmete mahsustu burada siyahlar.
Evet, yazıyordu.
Ama Tempra dedim mi hemen vali gelirdi, kaymakam gelirdi. Ben şimdi benim arabayı bir dizmişim Kartal'ı göreceksiniz. Resmi hizmeti geç, keyfi hizmete mahsus.
Ünal'ınki generalden çıkma.
<laughs> Lan Allah bilir, belki de binmişlerdir, olabilirdi abi.
Generalden gelme.
Benimki de düz Kartal çünkü son seri.
Olabilir.
Yalnız ben S'leri çok konuşuyor, yine konuşamıyorum.
Siyahları üretim sebepleri zaten devlete vermek için. Turuncular karayollarına, siyahlar devlete, işte belediyeye, işte ne bileyim jandarmaya.
Abi gel gel. Arka kapıda bant da var. Bak. Demek ki arka kapılar bantlı.
Abi bunlar hep sticker işte. Yazıları şey olmuş herhalde bence. Doğru mu? Yok. Sticker değil, yok. İzolasyon. Ses yapmaması için.
Allah maşallah ya.
İyi, baksana.
He bak Emre, arkalarda iki tane, bak bir tane var perde, gördün mü? Önde uzun perde var. Orada da bir perde var.
Neyse o komple.
Buldun mu kanki?
Büyük ihtimal olmayacak ama.
Evet arkadaşlar, sökülecek her şeyi söktük. Daha doğrusu ben ufak tefek eledim. Ustalar ve abiler hep beraber el birliğiyle söktük birçok yerini. Bu videomuzu bu şekilde sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda toplayacağız. Ondan sonra bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir video olacak. Zahmet edip izlediniz. Hepinizi seviyorum. Fikirleriniz varsa bu videoya yazın ki ben de onu bir sonraki videoya ekleyeyim. Hoşça kalın.